Garson! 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 Ben hala bekliyorum burada. Ne gelen var ne giden. Masa boş. Benim illa söylemem mi lazım? Ben her maç öncesi totem kebabı yemiyor muyum? Yiyorum. Yemeyeyim de takımım gol mü yesin? Gol mü yesin? Yabancı cisim olsan sahaya atılmazsın be garson. Ben burada hani bana diyorum, hani bana. Benim totemimi önemseyin ya. Rezil ettiniz totemi be kardeşim. Reziltante importante. Senin yüzünden mağlup mu ayrılalım sahadan? Üç puandan yoksun mu kalalım? Sana puanım sıfır garson. Hükmen mağlup ayrılasın sahadan. Ömür boyu stadın kapansın. Gözümden de düştün garson, küme de düştün. Küme diyorum garson, küme diyorum. Git şimdi arkaya, kolektif anlayış sergileyin. Anladın? Anladın? Kolektif anlayış. Anladın? Biri tutsun, biri pişirsin. Biri gelsin, kaybetmesin siparişi. Doğru bana getirsin. Bir dakika içinde iki sarı kart göresin. Ofsaytlara gelesin. Deplasmanlarda mahsur kalasın. Yanlış mevkide oynatılasın. Protesto ediyorum seni. on altı yıllık efsane rezil oldu seninle. Loy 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 loy. Vay çalım.
Coşana da, koşana da.
Bir numara.
Herkese Çamlıca. Çok karakterli gazoz.